Bu bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Osmanlılar'da dirlik toprağı yöneticilere hizmetlerine karşılık maaş olarak verildiği için dirliklerin gelirleriyle dirlik sahiplerinin idari mevkileri arasında bir paralellik olduğu görülmüştür. A. En geniş toprağın mevkisi yüksek olan memura bırakıldığına, buna ulaşılır. C. Dirlik sisteminin devlet işlerini teşkilatlanmaya katkı sağladığına, evet buna da ulaşılır. Çünkü buradan hem maaş veriliyor hem de asker besleniyordu. D. Devletin topraklar üzerinde denetim sahibi olduğuna maaş karşılığı verildiğine göre görevden alınınca toprakta geri alınıyordu. E. Osmanlı Devleti'ndeki hizmet yapısında toprağın mali kaynak olduğuna, evet en önemli mali kaynaklardan biri topraktı. B. Devletin memurlara hiç nakit ödeme yapmadığını, hayır her memura bu verilmiyordu. Bazı memurlara dirlik veriliyor, bazılarına nakit maaş veriliyordu. O yüzden cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti'nde havralar, kiliseler ve camilerin bir arada bulunduğu bilinmektedir. Bu bilgiye dayanarak Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarına hangilerine ulaşılabilir? 1. Ülke sınırları genişlemiştir. Evet, buna ulaşılır. Yani Hristiyanların ve Yahudilerin olduğu bölgelerde fethedilmiş olabilir. 2. Dini alanda hoşgörü vardır. Zaten arkadaşlar nerede çıkarsa çıksın havra, kilise ve cami bir aradaysa bu hoşgörünün olduğunu gösterir. 3. İnsan haklarına saygılı davranmıştır. Onların inançlarına izin verilmesi, ibadetlerinde serbest bırakılması insan haklarına saygı olarak kabul edilir. O yüzden cevap 1, 2 ve 3 E seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun, din ve millet ayrımı yapmaksızın hangi meslek grubundan olursa olsun herkese açıktı. Herhangi bir şekilde haksızlığa uğradığını düşünen ve mahalli kadılarca yanlış hüküm verildiğine inananlar davalarını divana getirebilirdi. Ayrıca askeri sınıf ve vakıf mensuplarından şikayetçi olanlar için de divan her zaman açıktı. Bu bilgilere bakılarak Divan-ı Hümayun ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Bir üst mahkeme özelliği gösterdiği, evet. Bunu nasıl anlıyoruz? Mesela kadıların verdiği kararın beğenilmeyince divana getirmesi onun bir üst mahkeme olduğunu gösterir. 2. Devlet adamları için kontrol mekanizması olduğu, evet herkese açık olması ve şikayetçi olanın divanda dinlenmesi bunun için etkilidir. 3. Herkes için şer'i hukuk uyguladığı, hayır. Şer'i hukuk daha çok Müslümanlar için uygulanır. Gayrimüslimler için kendi hukukları uygulanırdı. Burada ise baktığımızda divan herkese açık olması herkesin şer'i hukuk uygulandığını göstermez. O yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nde nişancı padişahın tuğrasını çeker, tımar ve zemametlerin kayıtlarını tutar, devletin iç ve dış yazışmalarını yapar.
Buna göre Osmanlı Devleti'nde gelişmelerin hangi nişancının görevleri arasında olduğu söylenebilir? Bir, diplomatik ilişkiler kurulması. Evet, bu nişancının görevi arasındadır. İç ve dış yazışma yaptığına göre. 2. Yeni toprakların fethedilmesi nişancının görevlerini yine artırır. 3. Fetva yayınlaması nişancının görevlerini artırmakla ilgili değildir. O yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Fetvalar Şeyhülislam'ın görevi. Buna göre Osmanlı Devleti'nde divan üyelerinin sayısının artmasında temel etken olarak aşağıdaki hangisi gösterilebilir? Osmanlı Devleti'nde padişahın başkanlığında birinci derecede devlet işlerinin görüşmek üzere toplanan divana Divan-ı Hümayun adı verilirdi. Osmanlı Devleti'nde ilk divan Orhan Bey döneminde kuruldu. 1. Murat döneminde divan genişletilerek vezir sayısı ve diğer divan üyelerinin görev ve yetkileri artırılmıştır. A. Islahlara ihtiyaç duyulması görevlerin artmasıyla bir alakası yoktur. C. Veraset sisteminin değişmesinin divan üyelerinin artışıyla bir ilgisi yoktur. D. Devşirme sistemi uygulanması yine aynı şekilde bu askeri bir sistemdir. E. Devlet adamlarının görevlerini kötüye kullanması o zaman görevden alınır. Bu sayının artırılmasını gerektirmez. Ancak ülke sınırlarının genişlemesi, ihtiyaçların artması üzerine divandaki üye sayısı ve görevi de artar. Cevap B seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin uygulamalarından hangileri kendinden önceki Türk İslam Devleti'nden yararlandıklarını gösterir? 1. Sancağa çıkma. Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklularda da vardı bu. Yani geçmişten geliyor, uygulanmıştır. 2. Lonca. Ta Abbasilerden beri başlayıp Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu olan bir sistem. Bu da geçmişte örnek almıştır. Dirlik sistemi yine aynı şekilde Selçuklularda uygulanmıştır. Üçüne de ulaşıyoruz. Cevap 1, 2 ve 3 E seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerinde millet sisteminin etkili olduğu söylenebilir? 1. Gayrimüslimlerin bağımsızlığı amaçlı isyanlar çıkarması. Evet, kendi milletlerini koruduklarını ve devam ettiklerini gösterir. 2. Farklı etnik ve dini grupların barış ve huzur içinde yaşaması. Evet, yine millet sisteminin uygulandığını gösterir. 3. Gayrimüslimlerin kültürlerini koruması millet sistemini ve hoşgörünün uygulandığını gösterir. O yüzden cevap 1, 2 ve 3 E seçeneği. Osmanlı Devleti'nde Anadolu ve Rumeli kazaskerleri Osmanlı Yargı ve Eğitim Teşkilatı ile Taşra İdaresi'nden sorumluydu. Buna göre Osmanlı Devleti'nde devlet görevlilerinden hangi atama işlemlerinden kazaskerin sorumlu olduğu söylenebilir? 1. Kadı adalet işlerine baktığı için kazaskere bağlıdır ve o atar. 2. Sancak Beyi idari işlere bakar, sadrazam tarafından atanır. 3. Müderris eğitim işlerine bakar, yine kazasker tarafından atanır. O yüzden cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.
Padişahın özel hayatını sürdürdüğü bölüm olan haremde padişahın ailesi ve cariyeler bulunurdu. Cariyeler edebiyat, müzik, güzel sanatlar, el işleri, güzel konuşma, zerafet öğrenirler ve beylerbeyi, sancakbeyi, vezir gibi üst düzey devlet adamlarıyla evlenirlerdi. Bu bilgilere bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangileri söylenebilir? 1. Üst düzey devlet adamlarının kontrol altında tutulmak istendiği, evet, cariyelerle evlendirerek onların farklı düşüncelere geçmesi engellenmeye çalışılmıştır. 2. Devlet meselenin haremde görüşüldüğü, bu olmaz arkadaşlar. Devlet mesele divanda görüşülürdü. 3. Cariyelerin saray kültürüyle yetişmesine önem verildi. Evet, buna da ulaşılır. Bakın müzik, edebiyat, sanat gibi. O yüzden cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Buna göre Osmanlı Devleti'nde müsadere sistemi ile aşağıdaki hangisinin amaçlandığı söylenemez. Osmanlı tarihinde sık sık başvurulan müsadere uygulamaları ile yöneticilerin dört temel hedefi olmuştur. Bunlar otoriteye rakip olacak güçlerin ortaya çıkmasını engellemek, ekonomik bunalım ve savaş zamanlarında hazineye gelir sağlamak, önemli mevkiye yükselenin öldükten sonra varisine bir şey bırakmayacaklarını düşünerek dürüst davranış sağlamak ve devlet memurlarıyla tanınmış kimselerin çeşitli haksız kazanç sonucu devlete ait malları ele geçirmeleri ya da bu hususta şüphe duyulması halinde bu malları yeniden hazineye alma düşüncesidir. A. Merkezi otoriteyi güçlendirmek. Evet, onu şurada görüyoruz arkadaşlar. Rakip olacak güçlerin ortaya çıkmasını engellemek derken. C. Ekonomik kaynak oluşturmak. Hazineye gelir sağlamak derken bunu da görüyoruz. D. Yolsuzlukların önüne geçmek. Yani şurada haksız kazanç da onu vurguluyor. E. Adalet ve düzeni sağlamak. Şüphe duyulması halinde diyor bakın. Buna da ulaşır. Ancak veraset sistemiyle müsaadere sisteminin bir alakası yoktur. O tamamen farklı bir kavram. O yüzden cevap B seçeneğidir. Bu bilgilere bakılarak Osmanlı Sarayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'da inşa edilen Topkapı Sarayı 19. yüzyıla kadar devletin merkezi konumunda olmuştur. Saray içinde 2. Murat tarafından devlet adamı yetiştirmek için ilk defa Edirne Sarayı'nda kurulan Enderun bulunurdu. En seçkin devşirme çocukların eğitildiği ve Osmanlı Devlet sisteminin üst düzey yöneticilerinin yetiştiği bir okul Enderun Mektebi bu bölümde yer alırdı. A. Devletin yönetildiği yerdir. Evet, buna ulaşılır zaten saraydan yönetiliyordu. B. Devletin ihtiyacı olan üst düzey görevliler burada yetişmiştir. Evet, soruya baktığımızda Enderun Mektebi'nden yetiştiğini görüyoruz. D. 2. Murat zamanında önemli teşkilatlanma çalışmaları yapılmıştır. Evet, Enderun 2. Murat zamanında kurulduğu için buna da ulaşırız. E. Devletin merkezine göre biçimlenmiştir. Buna da ulaşırız. C. Kuruluş yıllarından itibaren değişmeden devam etmiştir. Hayır, yıllar içerisinde değişiklikler sarayda yaşanmıştır. O yüzden cevap C seçeneğidir.